Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildirimlerinin tümünü işaretleyerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Bunu bilin. Neyse haliniz o çıksın diliyorum ve başlıyorum dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir hesap kitabınız var. Acaba hesap kitabım uyacak mı, onu alabilecek miyim diyorsunuz, alacaksınız. 6 ya da 8 aylık zaman dilimi içerisinde bu almak istediğiniz şey neyse onu alıyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Gamze'nin G'si, Edirne'nin E'si. Bu kişi sizden bir şey gizliyor. Bu bir bayan, isminde de olabilir, soy isminde de olabilir. Gizlediği şey ne bilmiyorum ama bunu size açıklama kararı alacak. Gizlemiş gizlemiş, içinde saklı tutmuş tutmuş. Ama şimdi söyleme zamanı. Bakalım nasıl söyleyecek, ne anlatacak size ama şaşıracağınız bir şey, onu diyebilirim. Bir erkek burada bacak bacak üstüne atmış, keyif yapıyor. Bayağı böyle biraz sıkıntılı bir erkek bu. Siz sıkıntı yaratmış bir erkek. Bayağı böyle bir maddi manevisi zarar uğrattığı biri var mı? Geçmişte ya da yakın zamanda. Bu evet keyfini sürsün ama ileride çok zararını sürecek. Şu an keyfini sürüyor ama ileride zararını görecek ve bu duruma siz sevineceksiniz. Yani size yaptığını çekecek, yani öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, 10 ya da 15 gün sonra arkadaşlar siz biriyle tanışıyorsunuz. Bu biri size gerçekten çok güvenilir. Sıcakkanlı, alçak gönüllü, merhametli, girişken biri olarak gelecek. Ama siz yine de bunlara güvenip de aldanmayın. İyi tanıyın. İyi ölçün. Şimdi gerçekten ortalık da çok karıştı. Kime güveneceğimizi de şaşırıyoruz. Bu konuda dikkatli, temkinli olun derim güzel dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, elinizde iki rakamı var, onu tutuyorsunuz siz. Yani gitmesin bu iki rakam benden gitmesin diyorsunuz. Yani 2 gün, 2 hafta, 2 ay mı? Bu tarihlere yaklaşmayın diyorsunuz. Çünkü birisi bu tarihlerde bir şey vermiş. Yapmanız gereken galiba yetiştiremiyorsunuz. Ya da yapamayacaksınız. Mahcup olmamak için tutuyorsunuz. Sanki zaman dursun diye dua ediyorsunuz. Böyle bir şey çıkmış. Burada çok güzel bir güneş aydede var, biliyor musunuz? Bu size doğru bakıyor. Yani kara bulutlar gidiyor. Güneş size doğru geliyor arkadaşlar. Güneşi göreceksiniz yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle ayağınıza bir çelme atmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, tekme atmaya çalışıyor önünüze düşün diye. Çok güvendiğiniz yakın arkadaşlara bir tık daha böyle bir dikkat edin. Böyle bir temkinli bakın. Neyin ne olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Yani önünüzü kesmeye çalışıyorlar. Bu konuda dikkatli olun. Burada kocaman bir 9 rakamı var. 9 gün, 9 hafta. Bu 9 ay bile olabilir arkadaşlar. Siz yükseliyorsunuz. Böyle çatıyı yükseltiyorsunuz. Bayağı böyle bir çatının üstüne doğru çıkmışsınız dostlarım. 90 ya da 100 gün sonra yıldızınızı yakalıyorsunuz. Yıldızınız kayıp gitmiş, uçmuş gitmiş, kaybolmuş. Ama siz 90 ya da 100 gün sonra dediğim gibi o yıldızınızı tekrardan adım adım yavaş yavaş yakalıyorsunuz güzel dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. İki konuda zenginlik yaşayacaksınız. Bunu bayanlara da söylüyorum. Erkeklere de söylüyorum. İki konuda çok özel, güzel bir şekilde zenginlik yaşıyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. <clears throat> Bir gelip sizin elinizi öpüyor. Yani çok güzel bir şekilde el öpme var. Normal bir duygusal anlamda, yani romantik anlamda bayanlar. Bir erkek gelip elinizi öpüyor. Bakalım bu kim? Ama yakın bir tarihte gelecek yani, öyle diyeyim size. Elinizden bir kuş kaçmış ama tekrardan o kuşu yakalayacaksınız dostlarım. Yani bir kısmetiniz gitmiş, bunu demeye çalışıyorum. Ama o kısmet geri gelecek. Yani size adım adım yavaş yavaş o kısmet gelecek, merak etmeyin dostlarım. Anahtarı almak için şu anda çok uğraşıyorsunuz.
Maddi anahtar olur, manevi aşk, evlilik, para, araba, ev olur. Bunun için çalışıp çabalıyorsunuz ki ileride rahat edebilmek için. En iyisini yaparsınız. Şimdi çalışacaksın ki ileride rahat edesin arkadaşlar. Önemli olan, şimdi gerçekten her şey çok pahalılaştı. Bu konuda dikkatli olun derim. Tabii ki hepimiz, herkes, biz de dahil, ben de dahil, ayağımızı yorganımıza göre uzatmak ve paramızı iyi tutmamız lazım. A harfiyle başlayan ayrıldığınız bir bayan arkadaşınız ya da bir erkek arkadaşınız oldu mu? Bu A harfi çok pişman olmuş, onu söyleyeyim. Hem de bayağı pişman olmuş, net diyorum size arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, elinizde kocaman bir ceviz çıkmış arkadaşlar. Siz birinin cevizini kırıyorsunuz. O sizin kırmış. Şimdi siz onun cevizinizi kıracaksınız. O size köstek olmuş. Şimdi siz ona köstek olacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Kafanızda birden fazla soru işaretleri var arkadaşlar. Siz bu soru işaretlerinden kurtulacaksınız. Bayanla mı alakalı, erkekle mi alakalı bilmiyorum ama bu soru işaretlerinden kurtuluyorsunuz ve rahatlıyorsunuz dostlarım. Bir uçak yolculuğunuz var arkadaşlar. İki kişi bir uçak yolculuğunuz var. İçinizde çok büyük bir karanlık gördüm. Yani bu karanlıktan bir an önce çıkıp rahatlamanız lazım. Rahat nefes almanız lazım. Şu anda hiç sıkıntınız yok gibi duruyor dışarıda ama içiniz çok sıkıntılı. Bayağı sıkıntılı. O yüzden kimin ne dediğine takılmayın. Siz kendi probleminizi çözün. Gerisi teferruat dostlarım. Burada büyük bir kupa var. Siz böyle bir şey peşinde misiniz? Kazanıyorsunuz. Artık ne kupası bilmiyorum ama bir şeyi hak etmişsiniz ve onu alıyorsunuz dostlarım. Sıkıntıda olduğunuz, darda olduğunuz bir konu var arkadaşlar. Siz yakınınızdan bir destek isteyeceksiniz. A, S, M ya da E harfi bir bayandan destek isteyeceksiniz ama bu size destek vermeyecek. Hani sen benim dostum, hani benim arkadaşım, kardeşimdin. Ama size destek vermeyecek, onu söyleyeyim size dostlarım. Yükünüz çok, yükünüz ağır. Bu yükten kurtulmaya çalışıyorsunuz. Yani bu bir yıl içerisinde bu yükten kurtulacaksınız arkadaşlar, merak etmeyin.
Burada siyah çerçeveli gözlüklü bir bayan var. Var mı öyle tanıdığınız biri? Çerçeveleri böyle bir kalın büyük ama siyah çerçeveli. Bu kadın sizi çok kıskanıyor. Bu tarif ettiğim profildeki bu gözlük kullanan bir bayan varsa bu konuda temkinli, dikkatli olun derim. Sizi çok kıskanıyor. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, dişleri böyle çok böyle koyu renk olan bir kadını tanıyor musunuz? İri yarı böyle. Ama dişleri bayağı böyle bir dikkat çekiyor ve koyu renkli gibi koyuya kaçıyor bayağı böyle bir. Bu kadın sürekli ağlıyor ağlıyor ama bu yalancı bir kadın. Bu kadın sizden yardım isteyecek, destek isteyecek. Sakın ha sakın destek vermeyin. Bu milleti kandıran bir kadın. Onu söyleyeyim size. Önünüzde kocaman bir lamba çıkmış arkadaşlar. Siz bu lambayı almışsınız ve ışığınızı tutuyorsunuz. Kendi kendinize geleceğinize adım atıyorsunuz. Yani kendi kendinize ayaklarınızın üzerinde durup kimseye minnet etmeyip tek başına her şeyinizi yapacaksınız. Her şeyinizi çözeceksiniz. Bence de öyle yapın. Sonra bazıları yardım edince diyor ki, aa ben de yardım ettim, benim de desteğim var. Yani lafını ediyorlar. İyiliğin lafını ediyorlar. O yüzden bu şekilde yapmam, kimseye iyilik almam daha iyi diyorsunuz. 40 gün sonra bir işle alakalı bir gelişme var hayatınızda arkadaşlar. 40 gün sonra. 40 güne değiniyorum. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Siz birinden bir şey alacaksınız. Para mı, eşya mı bilmiyorum ama bu kişi lafını edecek. Aldıktan birkaç gün sonra herkesin lafını sözünü edecek. O yüzden alacağınız kişiye dikkat edin. Bunu şimdiden uyarayım ben size dostlarım. Terk edip gitmiş biri var. Bu kişi çok pişman. Terk edip gittiği için, böyle davrandığı için çok pişman ve sizden sonra hayatına kimse girmemiş çünkü kimseyle anlaşamıyor. Mahvolmuş, onu bilin yani. 60 ya da 70 gün sonra arkadaşlar. Burada bir kız isteme olayı var. <clears throat> Sizin mi, kardeşiniz, ablanız mı, ailenizden, yakınızdan biri mi bilmiyorum ama 60 ya da 70 gün sonra dediğim gibi bir kız isteme olayı var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak.
Şöyle sallayalım. Evet arkadaşlar, 34 yaşında bir bayanla ya da bir erkekle tanışabilirsiniz. 34 yaşında, bakın 3 ve 4 yan yana çıkmış. Umarım hayırlısı olur. Geminin kaptanı siz oluyorsunuz. Hep o olmuş, o olmuş. Şimdi ipler ondaymış, şimdi siz alıyorsunuz. Artık geminin kaptanı siz oluyorsunuz. Umarım hayırlısı olur ve yüzünüz gülüyor arkadaşlar. Dileğinizle alakalı 2 vakte kadar da bir haber var. Bakın bu da tabağınızın içi. Şöyle söyleyeyim, bir yerden çıkmak, kurtulmak istiyorsunuz. Şu an bazı konularda zorlanıyorsunuz. Çaresiz olduğunuz, çıkış bulamadığınız bazı konular var. Bazı dertler, bazı sıkıntılar var. Siz bunlardan kurtulacaksınız arkadaşlar. Ama biraz daha bekleyin. Güçlü olun her zaman. Kurtulacaksınız dostlarım. Dostlarım, sizinle bir yere gitmek isteyen biri var. Ama siz bununla gitmek istemiyorsunuz. O sizinle gitmek istiyor. Siz onunla gitmek istemiyorsunuz. Çünkü bu insan sizi gitgide yoruyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Diyorsunuz ben bununla gidersem ne olur, nasıl biter? Ama bu tepede bir yol var. Yani bununla giderseniz biraz zorluk çekebilirsiniz. Bu konuda temkinli, dikkatli olun. Kiminle nereye gideceğiniz çok önemli. Ne yapacaksınız, ne edeceksiniz, nerede yaşayacaksınız? Galiba evleneceğiniz kişi farklı bir şehire gitmek isteyebilir sizinle. Bunu baştan konuşun ki sonra sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Üzerinizde 3 kişinin gözü var arkadaşlar. 3 tane nazar çıkmış. İkisi bayan, biri erkek. 3 tane nazar var. Bu konuda temkinli, dikkatli olun. Böyle nas felak, nazar duaları okuyup böyle bir rahatlatabilirsiniz kendinizi. <clears throat> Sırtınızı çok sağlam bir yere koyacaksınız arkadaşlar. Yani sağlam bir yere sırtınızı dayıyorsunuz. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Bakın burada. Çok sağlam bir duvar çıkmış. Dediğim gibi sağlam bir duvara sırtınızı dayıyorsunuz ve bundan çok güzel kar elde edeceksiniz. Onu söyleyeyim size. Önünüzde kocaman bir kuğu çıkmış. Bu kuğu beyaz bir kuğu. Yani beyaz bir melek kanadınız var. Beyaz bir kuğunuz var. Yani önünüz beyaz, siyah değil demek istiyorum yani. Öyle söyleyeyim. O yüzden siz pes etmeyin. Aa oldu bitti her şey, mahvoldum demeyin. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Yeter ki güçlü olun derim dostlarım.
Burada sonsuzluk sembolü var. Bir erkeğin elinde çıkmış. Şimdi bu erkek biraz sıkıntılı bir erkek. Evet, sonsuzluk sembolü var. Ama bu erkek sizi bayağı böyle bir biraz sıkıntılı ama sizi bayağı böyle bir yükseğe çıkartacak bir erkek. Yani öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ümit'in Ü'sü, İzmir'in İ'si, Bursa'nın B'si. Bu kişi size açılıyor. Bu kişi sizden hoşlanıyor, size değer veriyor. Bu kişi açılıyor. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Kaşları böyle kısa, yani uzun değil, kısa kaşlı. Burnu küçük, ağzı küçük, minyon tipli bir erkek var. Beyaz tenli bir erkek. Köşeye sıkışmış. Bu erkek kara kara bir bayanı düşünüyor. Bayan izleyicilerim, böyle birini tanıyorsanız bu erkek kara kara sizi düşünüyor. Onu net söyleyeyim size, bilin yani. Düştüğünüz bazı konular var ama toparlayacaksınız kendinizi arkadaşlar. Siz ne konuda düştüyseniz o konuda kendinizi yavaş yavaş adım adım toparlayacaksınız dostlarım. Biri gelip sanki sizin böyle içinizi okuyacak. Yani size böyle teker teker bir sürü bir sürü şeyler anlatacak. Yani diyeceksiniz ne kadar altıncı hissin kuvvetli. Yani bazıları gerçekten bir insanın iyi mi kötü olduğunu bir anda anlayabilen insanlar var. Hissiyatı kuvvetli, ona güveniyorlar. Bu kişi de sizin karşınıza çıkacak böyle biri. Hissiyatını kullanacak ve size söyleyecek arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim dostlarım, kart borcunuz var mı? Onları ödüyorsunuz. Ve ödedikten sonra birisi destek olacak. Harcamalarınıza bir tık daha böyle bir dikkat edeceksiniz. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. 3 kişiden size bir mesaj gelecek arkadaşlar. Yani bu mesajları derleyip toplayıp böyle bir bakacaksınız. Yani biri size bir şeyler anlatmaya çalışıyor. 3 kişi atacak bu mesajı. Ve neyin ne olduğunu da bu sayede de öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. 3 kişiden mesaj geliyor size, yani öyle diyeyim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir iş kurmak istiyor musunuz siz? Aileniz olabilir, eşiniz, nişanlı, sevginiz olur. Birbirinize destek olup bu işi kurabilirsiniz. Umarım hayırlısı olur. Serbest meslek, ticaretle uğraşanlara sesleniyorum. Gerçekten bu işi oturtmak da biraz zor. Tabii risk almak gerekiyor. Umarım riskinizi alır. Bu işi başarırsınız dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, 6 hafta içerisinde arkadaşlar durumunuzu düzeltmeye çalışacaksınız. Yani diyeceksiniz ben durumumu bir toparlayayım. Şu an bakın Aralık ayındayız. Aralık'ın sonuna yaklaştık. Yeni yılda her şey daha güzel olur ümidiyle böyle bir toparlamaya çalışacaksınız hayatınızı. Umarım toparlarsınız güzel dostlarım. Burada ufacık şeyden arkadaşlar nem kapan biri var. Yani pireyi deve yapıyor, büyütüyor, sıkıntı yaratıyor, stres yaratıyor ve sizin kalbinizi kırıyor. Bu bir değil, iki değil. Üçüncü de artık patlak verecek bu konu yani. Onu söyleyeyim size dostlarım. Yüzünüz yavaştan yavaştan adım adım gülüyor arkadaşlar. Şu an biraz keyfiniz kaçık, moraliniz bozuk. Ama yüzünüz yavaştan yavaştan adım adım gülecek. Merak etmeyin güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, evli olan çiftlere sesleniyorum. Biraz eşiniz aranızda bir problem var. Bu gözüktü. Ama bunu toparlayacaksınız. Yani bu problemi yavaş yavaş adım adım toparlayacaksınız. Merak etmeyin. Şöyle söyleyeyim, 2022 yılı yaz aylarında bir şey alacaksınız siz. Yani ne bilmiyorum ama biraz pahalı bir şey alıyorsunuz kredi çekip. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, aklınızdaki kişiyi öyle bir ah etmişsiniz ki ah yerini buluyor arkadaşlar, merak etmeyin. Öyle bir ah etmişsiniz, öyle bir ah etmişsiniz ki ah yerini yavaş yavaş adım adım buluyor güzel dostlarım. Burada bir solmuş gül var. Bu solmuş gül artık canlanmaz diyorsunuz. O konuda siz solmuşsunuz. Artık ne yapsa ne etse ağzında kuş tutsa ben onu kabul etmem diyorsunuz. Bence de sizi bu kadar üzen kişiyi tekrardan kabul edip de niye kendinizi üzdüresiniz ki dostlarım? Önünüzde duran biri var. Sırf siz gitmeyin, yapmayın, etmeyin diye. Siz onu ezip geçip yapacaksınız, edeceksiniz ama sonra bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Yani önünüzde eğer aileniz duruyorsa bence onların da rızasını almadan bir şey yapmayın derim güzel dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.